Olacak bunlar. Sırada 8. finalist var. 8. finalist Telli Kılıç. Ne?
Telliyim, turnayım, kanadımda yara. Beni burada, Anadolu'da ara. Fırat, Kızılırmak, Dicle gibi Anadolu'yu sarmaya geldim.
Merhaba, ben Telli. 22 yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum. Ve her sene olduğu gibi de bu sene de tatil için Türkiye'ye geldim. Ve böyle bir yarışmanın olduğunu duydum. Elemeler Ankara'dan katıldım. Ve şu an buradayım ve çok mutluyum.
Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi.
Ardahanin yollarinda güller açar bağlarında, eyle bir yar sevmişem ki 13 14 çağlarında. Eyvah dinme yar dinme, nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Eyvah dinme yar dinme, nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Dinmeyi çayda gördüm, elinde bayda gördüm. İki öptüm bir de sevdim, ondan ne bir fayda gördüm. Eyvah dinme yar dinme, nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme. Eyvah dinme Yar dinme, nazlı yar dinme, ben özüm serhoş sen şarap verme.
Alkışlar Telli Kılıç için. O da arkadaşlarının yanına Aşık Veysel odasına gidiyor.